Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli ve az malzemeli evde söğürmekebabı nasıl yapılır sizlerle birlikte yapacağız. Çok basit ve çok lezzetli bir yemek. Hemen hemen herkesin de sevebileceği ve herkese uygun bir yemek. Bunun için ilk önce köftelerimizi hazırlayalım. 300 gram kadar kıymamızın içerisine baharatlarımızı ve galeta unumuzu ilave edelim. Baharat olarak toz biber, pul biber, tuz, kekik, karabiber ilave ettim ben. Elinizde hazır köfte harcı varsa onu da kullanabilirsiniz. Ve 2 yemek kaşığı kadar da galeta unumuz var. Bir tane de soğanımızı rendeledim. Onu da köfte harcımızın içerisine ilave ediyoruz. Güzelce yoğuruyoruz ve 30 dakika kadar buzdolabında dinlenmesi için bekletiyoruz. Dinlenmiş köfte harcımızı bu şekilde minik minik köfteler yapıyoruz. Köftelerimizi kızartmak için bir tavanın içerisine bir miktar sıvı yağ alıyoruz ve ısıttıktan sonra köftelerimizi içerisine salıyoruz. Bu arada ben patlıcanlarımı da közlenmesi için fırına koydum. Onlar da orada közleniyorlar. İlk etapta bir kaşık yardımıyla değil de tavanızı hafif sallayarak karıştırabilirsiniz. Közlenmiş olan patlıcanlarımın kabuklarını soydum ve ince ince doğradım. Patlıcanlarımızı sotelemek için ayrı bir tavanın içerisinde bir yemek kaşığı kadar tereyağı aldım. Tereyağı eridikten sonra üzerine tuz, pul biber ve toz biber ilave ettim. Seviyorsanız bu aşamada bir diş de sarımsak ilave edebilirsiniz. Çok yakışıyor. Patlıcanlarımızı da bu yağın içerisinde bir süre soteliyoruz.
Patlıcan sotemiz de gördüğünüz gibi hazır. Bu şekilde yaptığımızda çok lezzetli oluyor. Dilerseniz tabağın altına patlıcanları sadece doğrayıp tuzlayıp da ilave edebilirsiniz ama tereyağını çevirince daha da lezzetli oluyor. Patlıcanlarımız hazır. Köftemiz de hazır. Şimdi servis zamanı. Tabağımızın taban kısmına ilk aşamada patlıcanlarımızı ilave ediyoruz. Söğürme kebabının ismi de közlenmiş patlıcandan geliyor. Patlıcanların üzerine kızartmış olduğumuz köftelerimizi ilave ediyoruz. Üzerine kuşbaşı et de çok yakışır. İsterseniz o şekilde de yapabilirsiniz ama ben köfteli yaptım. Yanına közlemiş olduğum biberlerimi ilave ettim. Ve üzerine de mis gibi tereyağı. Gerçekten bu son nokta ve tam hedef atış diyebilirim. O kadar lezzetli oluyor ki bu tereyağı ilave edince. Kebabımız hazır. Hem çok lezzetli hem de herkesin sevebileceği, herkese uygun söğürme kebabımız servise hazır. Şimdiden deneyecek olanların ellerine sağlık diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.